Hepinize merhaba arkadaşlar. Fen Bilimleri birinci dönem ikinci yazılı sınavına birlikte hazırlanalım istedim. Bu yüzden M E B'in senaryolarına uygun olarak hazırlamış olduğum soruları birlikte çözeceğiz. E, konu videosu çekmiyorum biliyorsunuz ama e, eğer problem yaşadığınız veya yapmakta zorlandığınız konular varsa bunlarla alakalı olarak e, konu videosu çekebilirim. Bunları bana yorumlarda belirtmeniz yeterli olacaktır. Bunun haricinde sayfama destek amaçlı eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı veya e, isteklerinizi bana belirtebilirsiniz. Eğer devamlı olarak da haberdar olmak istiyorsanız videolarımdan takip edebilirsiniz. İsterseniz şimdi soru çözümüne geçebiliriz. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz gördüğünüz gibi kuvvet konusunda gelmiş. Ayşe ve Can evdeki koltuğu salonun ortasına taşımak istiyorlar. Ayşe koltuğu doğu yönünde otuz Newton'luk, doğu yönünde otuz Newton dediği için hemen altını çizeceğiz. Can ise batı yönünde yirmi Newton'luk. O zaman hemen gösterelim şekil üzerinde. Doğu yönünde otuz Newton dediği için bu tarafa doğru otuz Newton diye belirtiyorum. Can ise batı yönünde yirmi Newton'luk dediği için onu da yine buraya yazıyorum. Evet, demiş ki bize A şıkkında koltuk hangi yönde hareket eder? Koltuk üzerine etki eden bileşke kuvvet kaç Newton'dur? Şimdi zaten koltuğun hareket etmesi için öncelikli olarak üstündeki kuvvetlerin e, belirli bir noktada artı ve eksiye göre, yani bizim burada aynı yönlüleri biliyorsunuz topluyorduk, zıt yönlüleri çıkartıyorduk. Toplama çıkarma yapmamız lazım ki en son bizim elimizde net olarak ne kadar bir kuvvet kalıyor buna bakacağız. Bu cismi hareket ettirmeye yetecek mi? otuz Newton doğuya doğru, yirmi Newton batıya doğru zıt yönlü oldukları için işlemimizi hemen şurada yapalım. otuz Newton eksi yirmi Newton eşittir on Newton. Büyük olan doğuya doğru olduğu için doğuya doğru diyeceğiz, hareket ettiğini söyleyebiliriz. Çünkü burada on Newton bir fazlalık var. on Newton doğuya doğru hareket eder. Bileşke kuvvetim de nedir? on Newton'dur. Evet, bu şekilde belirttim. B şıkkı, Can koltuğa Ayşe'nin uyguladığı kuvvet kadar otuz Newton'luk bir kuvvet uygulasaydı koltuğun hareketi nasıl olurdu? Bu durumda bileşke kuvvet ne olurdu? Şimdi hemen cismimizi çizelim. Doğuya doğru e, Can'ın uyguladığı, bakalım bir. Doğuya doğru Ayşe'nin uyguladığı otuz Newton'luk kuvvetimiz. Diyor ki Can batıya doğru yirmi değil de otuz uygulasaydı ne olurdu? Onu da hemen böyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi yine zıt kuvvet, e, zıt yönlü kuvvetler olduğu için bunları birbirinden çıkarmam gerekiyor. Eğer böyle bir durum olsaydı otuz Newton eksi otuz Newton'dan elimde hiçbir şey kalmayacaktı. sıfır Newton. Yani bileşke kuvvetim sıfır olacaktı. Cismim hareket edemezdi. sıfır Newton olan bir cismi hareket ettiremeyiz. Cisim, cismim hareket etmezdi diye de yazacağım. Şimdi geldik ikinciye. İkinci sorumuz.
Evet arkadaşlar, ikinci soru gördüğünüz gibi e, bitkilerde üreme, büyüme, gelişme konusundan geldi. E, bu kısımda görevleri verilen e, kısımları pardon e, aşağıda çiçeğin kısımları ile ilgili gösterilen kısımların isimlerini yazınız. Şimdi bu kısımların isimlerini yazacak olursak arkadaşlar ilk olarak burada gözümüze çarpan gördüğünüz gibi en tepede bulunan dişicik tepesinin olduğu kısım. O yüzden hızlıca onu yazalım. Dişicik tepesi. Dişicik tepesi. Şimdi burada dişi organdan devam edip yazacak olursak arkadaşlar şu bölme bizim dişi organımızdı. O zaman buradaki bölüm ne olacak? Dişicik borusu. Geldik. Bu görmüş olduğunuz kısım bizim tohum taslağının e, bulunduğu yumurtalığımız. Yumurtalık bitkilerdeki yumurtanın üretildiği kısım. Bu içindekiler de yumurtalar. Yumurtalık. Şimdi dişi kısmını bitirdik. Şurada alt kısımda ve dış kısımda olan yerleri yazalım. Alt kısımda e, bizim bitkimizin bütün bölümlerini birleştiren bir e, çanak kısım altında tablamız vardı arkadaşlar. Buraya da çiçek tablası diyeceğiz. Geldik burada işte buna bağlanan çanak yapraklar. Yeşil kısım. Şurada görmüş olduğunuz taç yapraklar, renkli kısım, gösterişli kısım. Zaten onu bir taca benzetmiştik hatırlıyorsanız. Taç yaprak. Geldik arkadaşlar şuradaki iki boşluğumuz. Burada görmüş olduğunuz gibi şuradaki turuncuları gösteriyor. Bunlar zaten çiçeğin polenleri. Polen olan kısım bizim için şöyle bütünüyle erkek organa baktığımız zaman başçık kısmıdır. Başçık. Ve alt tarafı devamında çiçeğin orta kısmına bağlanan kısımsa sapçık kısmı. Onu da bu şekilde belirtiyoruz ve bizden istediği şekilde bunları yazdık. Şimdi alttaki soruya geçelim. Üçüncü soru. Demiş ki bir öğrenci tohumun çimlenmesi için nelerin gerekli olduğunu araştırmak istiyor. Bunun için iki özdeş düzenek hazırlıyor. Dikkat ederseniz birinci kap ve ikinci kap verilmiş bir deney sorusu. Sizce hangi kaptaki tohum çimlenir? Bu deneyde tohumun çimlenmesi için hangi faktörün etkisi gözlemlenmek istenmiştir? Arkadaşlar hatırlarsanız eğer biz şunu söylüyorduk. Biz bir deneyde neyi incelemek, araştırmak istiyorsak deneyin başında yalnızca onu değiştiriyorduk. E şimdi biz o zaman düzenekleri inceleyeceğiz. Bu düzeneklerde farklı olan şeyi arayacağız. Demek ki biz onu araştırıyormuşuz diyeceğiz. Bakıyoruz hava alıyor, hava alıyor. İkisinde de ortak. yirmi beş derece sıcaklık, yirmi beş derece sıcaklık. E bu da ortak. Farklı olan nedir? Kuru pamuk, ıslak pamuk. Bu ne anlama gelir arkadaşlar? Kuru ve ıslak pamuk. Birinin su kullanılarak yetiştirildiğini, diğerinin su kullanılmadan yetiştirildiğini gösterir. Bu durumda ben bitkinin çimlenmesini Bitkinin çimlenmesine suyun etkisini araştırmışımdır. Doğrudan cevaba su diye de yazabilirsiniz. Bu faktörün ismini belirtebilirsiniz. Evet, bunu da bu şekilde yaptık. Geldik dördüncü soruya. Arkadaşlar dördüncü sorumuz insanda üreme sistemi ile alakalı bir kısım. İnsanda üreme sisteminde yumurta oluşumu olayının gerçekleştiği yapı ile embriyonun büyüyüp geliştiği yapının isimlerini yazınız demiş. Yumurta oluşumu arkadaşlar nerede gerçekleşiyordu insanda? Yumurtalıkta. O yüzden birinci kısma yumurtalık diye yazacağız. İkinci kısım bebeğin yani embriyonun geliştiği yer. Biliyorsunuz e, yumurta ve sperm döl, e, döl yatağına geçmeden önce yumurta kanalında dölleniyordu. Döllenmiş olan zigot artık gelişmesi için döl yatağına bırakılıyordu. O yüzden biz buraya ne yazacağız? Döl yatağı. Halk arasında da ne olarak biliniyor bu? Rahim. Evet. beş numaralı soruya geçtik. Görsel üzerinde işaretlenmiş merkezi sinir sistemi yapılarının isimlerini kutucuklara yazınız. Arkadaşlar bir kere görseli şöyle aklınızda tutmanızı istiyorum. Bakın şöyle bir beyin yapısı gördük biz. Genel olarak böyle veriyor şekli. Şimdi şurada aşağıya doğru uzanan kısım her zaman neyle bağlantı kuruyor? Vücudumuzla. Buradaki yapı o zaman aşağıya doğru inen ilk yapı ne olacak? Omurilik. Buradan aklınızda kalsın. Şimdi bana üst tarafı gösteren ok hangisi? Burası. O zaman burası da beyni gösterecek. Beynin alt tarafında şöyle daha küçük olan yapı, beynin bakın arka alt tarafına doğru gözüken kısım beyincik. Çünkü bununla omurilik soğanı karışıyor. Nasıl karıştırmayacaksınız? Beyincik direkt beynin arka alt tarafındayken omurilik soğanı omuriliğin üst kısmında şurada bakın. O yüzden şuradaki kısım bize neyi verecek? Omurilik soğanını. Omurilik soğanı. Bu şekilde belirtebilirsiniz. Bu arada sınavda bunları şekil üzerinde bu şekilde de sorabilir veya bunların görevlerini de sorabilir. Lütfen çalışırken bunlara da dikkat edelim. İşte öğrenme ve hafıza merkezinin beyin olduğunu, işte e, dengenin beyincikle yönetildiğini vesaire, e, bunları biraz daha çalışırsanız eğer görevleri de sınavınızda çıktığı zaman kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi geldik altıncı soruya. Ergenlik döneminde bireylerde bazı bedensel ve ruhsal değişimler görülür. Ergenlik döneminde görülen değişimlerin iki tanesini bedensel, iki tanesini ruhsal değişim olarak aşağıdaki tabloya yazınız. Arkadaşlar bedensel değişim, buna ne yazabiliriz? Vücutta kıllanmanın artması, Ve en çok görülen sivilcelerin oluşması. Sivilcelerin oluşması. Buna ses kalınlaşması, işte erkekler için bıyık oluşumu diyebilirsiniz, sakal oluşumu diyebilirsiniz. Ee, veya işte kızlarda kalçaların ve göğüslerin büyümesi şeklinde yine ekleyebilirsiniz. Bedensel değişim zaten sizin aklınıza çokça gelir arkadaşlar. Örnekleri, e, ruhsal değişime gelelim. Bakın ruhsal değişim de önemli bu noktada. Ruhsal değişim olarak ne denilebilir arkadaşlar? Mesela aileden bağımsız olma isteği. E, veya yine buna ekleyebileceğimiz yine bir ruhsal değişim, kimsenin kendisini anlamadığı düşüncesi. Kendisini anlamadığını düşünmesi. Veya buna bencillik de ekleyebiliriz. Ben merkezcilik burada daha çok başlar. Ben merkezcilik. Bunu da eklemiş olalım. Evet, bu şekilde yaparsanız yine aklınıza gelen diğer ruhsal değişimlerden de ekleyebilirsiniz. Yedinci sorumuzda ise aşağıdaki görsellerde yer alan yansıma türünü alttaki boşluğa yazınız. Bu yansıma türünden iki örnek yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada yüzeyimiz düz mü? Hayır. Gördüğünüz gibi zaten yansımaya da bakarsanız bakın bu geliyor ama başka bir kısımdan yansıyabiliyor. Veya bakın buradan gelmiş yine yansımış ama tam düzgün bir yansıma değil. O yüzden ben bu yansıma çeşidine ne yazmalıyım? Dağınık yansıma. Dağınık yansıma arkadaşlar bizim yüzeyimizin pürüzlü olması anlamına gelir ve daha mat görünmesi anlamına gelir. Ne kadar düzgün bir yansımaysa o kadar parlak görüyorduk. O halde parlak olmayan mat yüzeyler aklımıza gelmeli. Mesela bu dağınık yansımaya kimi örnek gösterebiliriz? Halıyı örnek gösterebiliriz. Veya pürüzlü bir duvarı örnek gösterebiliriz arkadaşlar. Pürüzlü duvar örnek verilebilir. Veya buruşturulmuş, buruşturulmuş alüminyum folyo. Evet, böylece yedi sorumuzu da bitirmiş olduk. Arkadaşlar anlamadığınız, aklınıza takılan veya e, şu soruyu neden böyle yaptık dediğiniz bir kısım varsa ya da dediğim gibi anlatmamı, özellikle anlatmamı istediğiniz bir konu varsa bunu da bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. E, ben de vakit ayırıp bunlarla ilgili sizin için çalışmalar yapıyorum. Sayfamı da bu noktada takibe alıp e, beğenme şeklinde geri dönüşler yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden iyi çalışmalar herkese. Görüşmek üzere.